Merhabalar efendim. Balta girmez ormanda vahşi hayvanlar. Bir mübarek zat talebeleriyle sohbet ederken şunları anlatır. Bu zamanda ortalık mayın tarlası, gözümü kapatır giderim dersen hemen yanarsın. Zifiri karanlık ormanlarda, balta girmemiş ormanlarda, vahşi hayvanların bir araya toplandığı ormanların ortasında bir su varmış. O sudan insan bir içse hiç ölmezmiş. Nasıl ki cennet sonsuzdur, o sudan içen de cennetlik olur ama yüreğin varsa yürü. Daha iki adım atar atmaz vahşi hayvanlar insanı paramparça yapar. Suyu içmeden de cennete gitmenin imkanı yoktur. Çünkü o su abı hayattır. Bu bizim yolumuz. Büyüklerin bize o suyu veriyorlar. Bu sudan içenler cennetlik olurlar. Biz oraya gidemezdik. O suyu onlar oradan alıp bize getirdiler. Bu fırsat kaçırılır mı? Peki o vahşi hayvanlar, o zifiri karanlıklar nedir? Neşriyatlar efendim, neşriyatlar bu zamanda. Bunların zararı yanında vahşi hayvanların vereceği zarar hiç kalır. Bozuk televizyonlar, bozuk televizyon programları, bozuk kitaplar, bozuk filmler, bunların hepsi yol kesicidir. İşte bu büyükler hocaları sayesinde o yol kesicilerin arasına giriyorlar ve o suyu oradan alıp getiriyorlar ve ilan ediyorlar. Nasibi olan bu sudan içiyor. Onun için ne olur bu sudan için? Bu su nedir? Bu su ehli sünnet alimlerinin fi sebilillah, yalnız Allahu Teala'nın rızasını kazanmak için ve insanların da saadete kavuşmaları için yazdıkları ilmihal kitaplardır. Bugün bu kitap tam ilmihal Saadet Ebediye kitabıdır. Ve bu su İmam-ı Rabbani Hazretlerinin mektubatı şerifidir. Bu su Kur'an-ı Kerim'dir. Bu su hadis-i şeriflerdir. Peki biz hadis-i şerifleri nereden öğreneceğiz? Mektubat-ı Şerif'ten, Saadet Ebediye'den ve İslam ahlakı gibi çok kıymetli fıkıh kitaplarından öğreneceğiz. Yoksa ayetlerden, hadislerden din öğrenilmez. Meallerden, efendim hadis kitaplarından din öğrenmek mümkün değil. Ayeti kerimeleri ve hadis-i şerifleri fıkıh alimleri nasıl açıkladılarsa onlardan öğrenmemiz lazım. Fi emanillah efendim.